Herkes için eşit saygı.
Herkes için eşit yaşam koşulları.
Herkes için eşit adalet.
Herkes için eşit fırsat.
Herkes için sinema.
Uluslararası Engelsiz Film Festivali sinemanın önündeki engelleri kaldırıyor.
Engellilerin yaratıcı, sanatsal ve entelektüel bakımdan kendilerini geliştirme imkanına sahip olmaları demek, toplumu zenginleştirmek ve ona değer katmak demektir.
Engellilere toplumun tüm alanlarında eşit katılım olanağı sunulması için.
Engellilerin sinemaya erişiminin sağlanması için.
Engellilerin dış dünyaya karşı oluşturdukları barikatları gelin hep birlikte kaldıralım.
Engelsiz bir dünya hayal değil.
Engel bazen bir şerittir gözlerinin önünde.
Ekran kararır.
Bazen de sessizce izlersin olan biteni.
Şimdi beyaz bir perde hayat.
İçinde dram.
İçinde komedi.
Uluslararası Engelsiz Film Festivali.
Görmek, duymak
ve ayağa kalkmak için.
Engele ortak olma.
Yaşarken bir daha düşün.
Engele engel ol.
Ben görme engelliyim.
Ben işitme engelliyim.
Görmüyorum.
Duymuyorum.
Film izleyemiyorum.
Altyazı seçeneği istiyorum.
Sinema herkes içindir.
Sinema evrenseldir.
Sinema evrenseldir.
Sinemada engele dur demek için.
Sinemada engele dur demek için.
Engelsiz bir toplum için.
Gözünüz oluyoruz.
Sizler için yazıyoruz.
Sizler için seslendiriyoruz.
Sinema salonlarına girebiliyoruz.
Uluslararası Engelsiz Film Festivali otuz Nisan beş Mayıs tarihleri arasında sizlerle buluşuyor.